Bu videoda bana TikTok'tan sorduğunuz çizimlerle ilgili konuşacağım. Çok fazla bu çizimleri nereden bulabiliriz, nasıl alabiliriz, nasıl öğrenebiliriz diye sordu. Biraz bundan bahsedeceğim. İnternetten araştırarak bu çizimlerin hepsini e, bulabilirsiniz ya da edinebilirsiniz. Fakat bulamayacağınız kısmı e, bu çizimleri yıllar içinde ben kendi giriş çıkış bölgelerime, kendi yaptığım işlemlere bağlı olarak değiştirdim ya da analiz ederek tekrardan çizdim yani. O yüzden çok da bu bilgileri anlatmak veya satmak istemiyorum ama çok fazla talep geldiği için benim işime yarayan birkaç tanesini anlatmak istiyorum size. Bu videoda I C T'nin Price Action modelinde olan F V G'den bahsedeceğim. Çizimlerimin içinde de Price Action konusu var. Çünkü Forex'te bana göre en çok işe yarayan model I C T'dir. Zaten bunu da çoğu insan kabul eder. F V G bir likidite konusudur. E, bence bu piyasadaki en önemli konu zaten likiditedir. Likidite demek market maker'ın e, yani piyasanın ne yöne doğru gideceğini anlamak demek. Paranın nasıl hareket ettiğini anlamak demek gibi bir şey. Tabii bu, bunu biliyorsunuz diye işlemleriniz çok iyi olacak değil. Bu sadece size bir fikir verecek. Ama bunu öğrenmeniz şart. Şimdi F V G'yi anlatacağım için kısaca likiditeden bahsedeceğim. E, likidite imbalance mumlarının hızlıca hareket edip arkasında bir wick bırakabilir. Ortaya çıkan bir değer boşluğu, yani imbalance'tır. Imbalance'ın içinde de F V G dediğimiz yapı oluşuyor. F V G bir arz talep bölgesidir. üç tane mumdan oluşur. O üç mumun üst ve alt mumlarındaki wick'in ortadaki gövdeyi kapatmayan kısmında oluşan yerdir. Kısaca böyle. Şimdi bullish F V G'den bahsedeyim biraz. Bullish F V G yani long yönlü, yukarı yönlü F V G üç tane mumdan oluşur. Dediğim gibi üst ve alttaki mumun kapanışlarında oluşan wick ortadaki gövdeyi kapatmayacak ve o ortada olan gövdenin oluşturduğu bölgeye biz F V G diyoruz. Aynı şekilde short yönlüsü de var bunun. Buraya işlem modelinde yazmıştım, onu sileyim. Aynı şekilde wick bırakıyor ve gövdeyi kapatmıyor. Burada küçücük bir bölge kalsa bile bura bizim arz talep bölgemiz oluyor. Yani burada bir para kalmış oluyor. Markette bu bölgeye gelip tepki alacağını düşünüyoruz. F V G kısaca böyle işliyor. İşleme giriş çıkış kısmı nasıl olacak? Bölgemiz burası dedik. Piyasa long yönlü.
Ve bizim dediğimiz bölgeye geldiği vakit biz burada stoplarımızı hazır tutacağız ya da manuel gireceksek buraya elimizle bu bölgeyi belirleyeceğiz. Sonra buraya geldiğinde bir manipülasyon olmazsa, tabi bu sizin işleme giriş çıkış modelinize bağlı. Piyasanın long yönlü, yani long yönlü bir işlem açacağımızı kurguluyoruz. Yani şöyle bir pozisyon. Şimdi short yönlüsüne bakalım. Burada da fiyat tekrar short gidip tepe dip yaptıktan sonra bizim bölgemize geliyor. Biz bu bölgeden işlemi açıyoruz short yönlü. Ve istediğimiz gibi kurgulanmışsa fiyat karımızı alıp çıkıyoruz. Sizin için birkaç örnek de oluşturdum. Burada çok iyi çalışmış bir F V G var. Spot altın grafiğindeyiz beş dakikalıkta. üç tane mum ya da daha fazla. Ee, buradan birinci tepki almış. Buradan ikinci tepki almış. Stopunuzu zaten aşağıdaki bir bölgeye atarsınız. Arz talep bölgesi ya da mumun kapanışına bazıları yarısı diyor. Sonra buradan işleminizi açarsınız. Dur, yanlış oldu. Şöyle. Diyelim ki mumun kapanışına attınız. Gövdenin kapanışına. Ki bu çok risklidir. E, F V G oluşturan mumun yarısını attınız stopunuzu. Sonra bir sonraki likiditeye koydunuz hedefinize. Buradan alacağınız para iki buçuk R falan. Başka bir örneğe geçelim. Burada çok iyi iki tane tepki gören F V G görüyoruz. Ve manipüle de edilmemiş. Çok iyi karlar almışlar. Şurada zaten uçuyor fiyat. üç mum oluşturuyor. Sonra long yönlü ilerliyor. Tekrar bölgemize geliyor. Buradan işlem açıyoruz. Ee, buradaki likiditeyi hedefleyebilirsiniz. Birinci kar burası. Şunu yanlış koyuyorum ya. Şu an stopları çok önemsemeyin. Onları başka bir konuda anlatırım. Ya da kar alacağımız bölgelere. Diyelim ki bir önceki likiditeyi hedefledik şuraya. Burada çok yüksek bir kar oranı var. Sonra aslında bu reversal oluyor. Çünkü buradaki F V G alanını kapatmış. Tekrar bu alana geldi. Bu yapıyı gördünüz ve long yönüne gidiyorsunuz likiditeyi görüp. Zaten burada uçmuş. Bunu da zaten tahmin edemezdiniz de. Kısacası F V G böyle bir şey. Çok fazla istek olduğu için bugün bunları anlatmak istedim. Daha fazla video gelecek. F V G ile ilgili daha detaylı bir video da atabilirim. E, tek istediğim videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız. E, bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Umarım işinize yarar. Şimdilik görüşmek üzere. Bol kazançlar.